Emin olmadığım, yani çok emin olmadan dışarıda yemek yemem. Yani kesin emin olacağım, etinden emin olacağım, yağından emin olacağım, öyle yerim. Çünkü gerçekten Müslüman helal yemeli. Dikkatli olmalı. Zaten Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i Kerim'de diyor ki peygamberlere kulu minat tayyibati ve amelu salihan. Salih amel işlemek istiyorsanız, iyi şeyler yapmak istiyorsanız önce gıdanız helal olsun, temiz olsun ve tayyibattan yiyin. Bu tayyibat tam da anlaşılabilmiş değildir. Temiz deniliyor. Sadece temiz değildir. Esasında tıbbi tabirin de köküdür. Tayyip kelimesi tıp da aynı kökten geliyor. Bu şu demektir. Mizacına, tabiatına uygun gıda. Yani her yediğin senin tabiatına da uymayabilir. Mesela eskiler hılt demişler. 4 çeşit mizaç vardır. Bunların bir de bugün biz zaten bunu negatif pozitifinde söylüyoruz. Bu 4 mizaca uygun. Mesela balgami bir mizacın çok su içmesi doğru değildir. Ama ne diyorlar? Her gün işte 2,5 litre, 1,5 litre su iç. Öyle bir şey yok. Yani su tabiatlı balgami mizaçta çok su verdiğin zaman vücut sele gidiyor. Dolayısıyla ona başka bir şey önermen gerekiyor. Demevi mizaç dediğimiz şey ki bunlar tartışılmış da konuşulmuş şeylere konulmuş. Demevi mizaç dediğimiz insanda ateş yüksektir. Sen ona sulu şeyler, soğuk şeyler vermelisin. Yani insanın bir kere kendi mizacına uygun beslenmesi lazım.
Daha da öncesinde herhalde mizacını tanıması lazım değil mi hocam?
Tabii ki mizacını tanıması lazım.
Nasıl tanıyabilir?
Yani eskiden bu şeyler tanınabiliyordu. Aslında çok basitçe bazı şeyler önerme şeyler var. Yani bir takım mizaçlar. Ben de teferruatıyla mizaçları bilmiyorum. Ben kan üzerinden gittim. Çünkü neticede Amerikalı bir doktor bu doğunun geliştirmiş olduğu hıltları, mizaçları alıyor ve bu mizaçlar üzerinden kan ile karşılaştırıyor. Kanın frekansıyla karşılaştırıyor. Yani mesela diyelim ki balgami mizaç dediğimiz vücut, bu insan üşür. Ayağı üşür, kendisi üşür. Bunu yapabiliyorsa bu bir insan, bu balgami mizaçtır. Yani çok üşüyorsa.
Kendinde bunu tespit ediyorsa eğer.
Evet. Veya mesela hararet basıyor, kan taşması var dediğimiz şey mesela bu insan demevi mizaçtır.
Demevi mizaç.
Evet, demevi mizaçtır. Mesela melankolik halleri varsa, çok sık böyle şeylere düşüyorsa bu sevdavi mizaçtır.